Ay, çok geride kaldık ya. Şunu ver bakayım. Götür bakalım gene şunu.
Ananı. Bak şimdi.
Sus. 14 Pro'yu nerelerde gezdiriyoruz? Yani biz yiyecek hiçbir yer bulamadık arkadaşlar. Otobanda yiyoruz. Bak insanlar bizi...
Kapağı da
İnsanlar gerçekten bizi kınayacaklar yani. Diyecekler ki ya çocuklar gelin ben size evde ağırlayayım diyecekler.
dökme. Çok para verdik. <laughs>
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Sana demiştim. Harbi arabalar geçiyor ya.
Bugün hiçbir şey yoluna gitmedi. Yani ne kombin yapabildik doğru düzgün, ne gideceğimiz yere yetişebildik, ne bir kafeye oturabildik. Maç varmış diye bizi kafeden attılar. <laughs> Rezervasyonumuz yokmuş. Yemek yiyecek bir şey bulamadık. Balık ekmek aldık. Yol otoban kenarında yemek yiyoruz. Ve otobüs bekliyoruz. Harika bir hayat.
Mük mük.
Ve oturacak bir yerimiz yok.
Mükemmel.
Yere çömmüşüz bak. Çömük.
Evet.
Çömdük.
Ya
Benimkinden kılçık çıkmaz inşallah.
durakta insanlar var, ne yapalım?
Elimizi açsak para verirler yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Bir tane iki tane kız var, video çekiyorlar.
Evet, evet.
Aa biz dilenci değiliz. Dilenci değiliz.
Bizim arkamdan gelecek kişiler ya, zengin ama.
<laughs>
Kahvaltı yerleri var. Aa geldi otobüs. Yok gelmedi. Geldi. Gelmedi.
Gelmedi.
Değil mi sahil? Değil. İnşallah bitiririz de öyle gelir ya. Bugün pazar gerçi.
Herkes bizi seyrediyor kırmızı ışıklarda.
Sonra ne yapıyor? Ben de zaten seviyorum. Senin?
Kırmızı ben de içeceğim.
Bize Burhaniye haberi çekiyormuşuz.
İnsanlar bizi video çekiyor düşünsene.
<laughs>
Bağış topluyorlarmış bize. <laughs> Yardım bağışı. <laughs>
Toplayamazlar ki. Dünyanın en güzel yiyeceğini yiyor.
Olsun, yavan ekmek kemiriyoruz yeriz.
Kolamız var.
Bunu birini aldırdık.
Onda Promax var.
Hayır, onu da hediye ettiler. Bunu birine aldırdık. Ekmeklerini biz dilendik aldık.
Çok iyi. Değil mi?
Bunu paylaşacak mısın?
Neyse.
Umarım Şafak ablanın canı çekmez. Aklıma gelen ilk o oluyor. Bizim aslında iki tane kolamız var. Asla fakir değiliz ama biri telefon tutacağı olarak kullanıyoruz. Ondan bunu ikimiz içiyoruz. Yoksa asla yanlış anlaşılmasın.
Kesinlikle.
<clears throat> Otobüs mü o aşağı inen?
Bence verdiğim parayı değdi. Ben sana demiştim güzel yapıyorlar diye.
İşletmenin adı Balık Malık. Ben dedim ki balık malık ne ya? Ben balık malık yemem dedim. Bu dedi ki çok güzel. Tamam hadi ben de yiyeceğim dedim. <clears throat> Enfes. Reklamını yapıyorum bak. Balık malık iskele meydan çok güzel.
Kesinlikle. Ben de dışarıdan dedi balık dedi yemiyorum dedi. Ben de dedim ki kesinlikle balığı yemelisin.
Evde de yemiyorum ki ben balık sevmem.
Tamam yoksa ben dışarıdan balık yemiyorum dedin.
Hayır, ben balık sevmiyorum, yemiyorum dedim sana. Tercih meselesi.
Tamam ama dışarıda yemiyorum dedin.
Dışarıda hiç yemedim dedim. Evde de çok severek yediğim söylenemez yani. Çeneme soğan yapıştı. <laughs>
Gördüm.
Daha hala orada mı?
Reklam vardı benim ya. Şeyde birileri olmasaydı iyi olurdu da.
Durakta.
Evet, durakta insanlar var. Orada yiyebilirdik.
Benim çılgınlar onlar da.
Bence bizi seyretmek insanların hoşuna gidiyor.
Ben size
Evet. Bizim kadar eğlenen var mıdır ki şu an?
Bence yoktur. Kim otobanda balık ekmek yer? Hadi diyor bakayım.
Bak. Şurada bir yıldız var. Ekrana bak gerizekalı. Bak tam şurada.
Nerede lan?
Ne?
Nerede yıldız var lan?
Bak ekrana bak. Şurada bak. Şurada yıldız var. <laughs>
<laughs> Gerizekalı, ben de böyle bakıyorum.
Hayır, arkana bakarsan yukarıda duruyor.
Mal. <laughs> Aa, evet.
<clears throat>
Dur.
Ay da orada. Gözükmüyor ama. Şu tarafta kaldı.
O ta tepede.
O kuzey yıldızı biliyor musun? Hadi nereden biliyorsun anlatsana.
Bilmiyorum ki.
En büyük yıldız ya.
Bunu böyle yapacağız, arabalar arkamızdan geçti.
Dön hadi daha bitmedi.
Hayır hayır, artık yeter.
Ya dön. <clears throat>
Boş ver artık ya.
Altıma işeyeceğim dön.
Boş ver.
Bacaklarım çok ağrıdı ya. <clears throat>
Benim de ağrıdı. Acaba gitmesek mi evimize?
Niye? Çok mu geç oldu?
Bilmiyorum. Biz de buradan evimize gideceğiz.
Baktı.
Kapatacağım artık.